Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim, bir yaramazlık yok. Günümüz var, bugün Esra'dayız. Hem onu da tanıtmış olurum size, hem de bu güzel sofrayı o hazırlamış, sağ olsun, ellerine sağlık. Öyle, buyur Esra'cığım, neler yapmış neler, anlat bakalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, mercimek köftesi yaptım sizler için. Patates topları hazırladım.
Çok güzel.
Kakaolu ve çikolatalı bir kek.
Hmm.
Turşu.
Ee, şehriye salatamız. Evet, turşu.
Burada çok güzel açmalar var. Haşhaşlı Çorum'da olmazsa olmazımız
Evet. Gelin gelin
Esra Hanım bu neydi
geleneksel börek.
gelin şeysi.
acaba?
O, e, onu kuzenim hazırladı.
Aa,
Gelin pastasıydı sanırım ismi tatlımızın.
Çok güzel, hafif bir tatlı.
Evet. Aynen sütlü bir tatlı olsun dedik.
Şurada kurabiyelerimiz var galiba.
Evet onları da annem hazırladı.
Tuzlu, tatlı. Hmm, Hayriye'nin ellerine sağlık. Burada ıspanaklı böreğimiz var.
yaprak sarmaları
Evet.
Yaprak sarmaları, evet.
ve
Çok güzel sağlıklı.
Duru da bana yardımcı oldu ablası.
kurabiyeler
Ha, bu küçük Duru da bize yardımcı olmuş.
Hı hı. Evet Duru da yardımcı oldu.
ve marul.
Herkese afiyet olsun değil mi?
He.
Evet.
Güne gelen misafirlerimizi de çekebilirsin.
Aynen.
Bye bye.
Böyle hep birlikte. Hayriye gel.
Tamam dükkana gelince çıkacağım. Ama şeyde bak. Salon var ya.